Adam Stahl. Stahl ceza sahasına gönderdi. Leandrinho! Leandrinho! Kardemir Karabükspor bir sıfır önde Kayserispor deplasmanında. İşte gol anı. Bu sezon Kardemir Karabükspor formasıyla ikinci golünü attı. Ryan Mendes koşuyor. Kravets içeride. Asamoah Gyan içeride. Ryan Mendes çekti sola. Şimdi orta yerden boşta kaldı. Deniz geldi, kontrol. Deniz yerden vurdu savunma. Dönen top, şut ve gol! Artem Kravets. Kayserispor beraberliği yakalıyor. Artem Kravets atıyor. Önce Leandrinho, ardından Artem Kravets. İşte burada Kravets topu ağlara yolladı. Skor bir bir. Dakika yirmi sekizde gelen gol. Ryan Mendes. Ryan Mendes. Şimdi ceza sahası. Yerden pas Gonzalo Espinoza. Köşe vuruşu kararı geliyor. Penaltı beklentisi var. Pozisyon bu. Marius Şumudica tribünde. İçeri girilirken bir problem yoktu. Hakem Suat Arslanboğa tarafından soyunma odasına gidilirken orada yaşananlar sonrasında tribüne gönderildi. Ryan Mendes ortayı yaptı içeriye. Ceza sahası. Suat Arslanboğa penaltı diyor. İşte yaşananlar. Burada Olafur Skulason. Sarı kart geldi. Deniz geliyor. Deniz vuruyor ve gol! Deniz Türüç atıyor. Kayserispor kaptanıyla skor iki bir yapıyor. Anton Kravchenko kalecisine Ripka. Attila baskıda. Hata geldi. Artem Kravets önüne aldı. Artem Kravets çalımı attı. Artem Kravets ve gol! Artem Kravets topu çalıyor. Çalımı atıyor, golü de atıyor. İkinci golü bu maçta Kayserispor üç bir yapıyor Kardemir Karabükspor karşısında. Artem Kravets. Lopez'in koşusu vardı. Sapunaru, Asamoah Gyan. Şut direkten döndü. Asamoah Gyan. seksen sekizinci dakika. Herve Kaşe yaptı ortayı ceza sahasına. Skulason kafa, top ağlarda. Olafur Skulason. üç iki oldu. Skulason kafayı vurdu, top ağlara gitti. Maç bitti. Kazanan Kayserispor oldu. Maç sonunda itirazlar. Luis Ibanez kırmızı kart. Maç